Herkese selamlar, saygılar. Ben Batu. Bugün sizlerle birlikte Wild Wild Riches Megaways oyununda kazanç sağlamaya çalışacağız. Artık bir ödeme yapsın ya, değil mi arkadaşlar? Şöyle bir yüz yirmi dörtten bir yüz spin atacağım. Hadi bakalım. Hadi erken free spin. Haydi bakalım. Ödersen mutlu oluruz. Ding. Haydi oğlum. elli spin boş geçtin ya. Oho, arayı niye vermedin oğlum ya? yirmi dört bin lira yatıyordu orada. Allah seni kahretmesin. Devam. Olur olur, güzel ekran, vallahi güzel ekran. iki bin üç yüz dört lira. Olur olur lan, biraları yaptın. Güzelsin. Ne yaptın? yedi bin dört yüz elli iki lira. Gayet iyi, gayet iyi. Artıya aldı bizi. Vallahi farmda da böyle ufak ufak öderek, ödeyerek kasamı arttırırsan devam ederim abi, sorun yok. Onu da söyleyeyim. Güzel. Ama free spin'siz olmaz yani. Bir free spin de yakışır bize. Oy baba, kaçan ekrana bir bak ya. Maxi, minör, mini. Allah seni kahretmesin. Gel bir spin daha aynı betten. Üzmedin bizi. Yine üzmezsen seviniriz bu arada.
Abi çok güzelsin be. Vallahi çok güzelsin. Çarp üçlü onu. Onu da vur yirmi bir bin lira. Gayet iyisin oğlum. Gayet iyi. yüz binin üstüne çıkarttı bizi. Devam, devam, devam. Ara ödemenin güzelliği diyorum. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Bunlar işte olması gereken hareketler. Bak free spin'e girmene gerek yok abi. Kasanı farmda bile arttırabilir. Ama tabii ki yeme ihtimali de bir o kadar yüksek. Onu da söyleyelim. Haydi oğlum. Devam, bozmadan, bozmadan. Bir de free spin ama taşlandırır yani burayı. Haydi bakayım. Dınk, dınk, dınk. Gel bir spin daha devama. Oy, orayı da verebilirdin. Orayı da verebilirdin. Devam, devam oğlum. Gelsin. Gelsin. Güzel, güzel, çok iyisin. üç bin altı yüz otuz altı iyi. Ara ödemeler lazım bize abi. Ama biraz daha böyle canlı, <laughs> az önceki gibi bir şeyler yaparsan keyif alırız. Haydi bakayım. Ama garip yani bonus yakalayamadık bir türlü. üç yüzüncü spin'e doğru yoldayız şu an. iki yüz altmış spin'i bitirdik. Haydi oğlum.
Ay. Çok güzel ekranlar da kaçırıyor. Maşallah var. Ah be. Geldi, bonus geldi. Bonus geldi. Haydi bakayım. Oğlum güzel ver. Hiç beni yorma rızıkoyla lütfen. on beş gayet iyi. Ver oğlum ver. sekiz ve şey on ve altı verdiği zaman altı, yedi, sekiz hepsinde rızıko yapıyorum genelde. Ben o yüzden yormasını istemedim. Şöyle dört yüz doksan iki T L ile başladık. Hadi oğlum. Güzel bir maxi de yakışır aslında. beş x'le falan. Alan oğlum, Allah seni kahretmesin. Kaçırdığın ekrana bir dön bir bak ya. on spin kaldı, hadi oğlum. Tamam, bunları bari ver ya. Hadi. Olur olur. Hadi böyle böyle. beş bin lira burada. Güzel. Devam. Evet oğlum. Lan devam ederdin be. Neyse güzel. iki bin yedi yüz altmışta buradan. üç bin lira. Devam oğlum. altı spinimiz var. Haydi. Olur olur olur. Gayet iyi. Gayet iyi. Çarp iki ile babacım sekiz bin yüz altmış. Yaz kızım. <laughs> Gelsin paralar. sekiz bin iki yüz doksan sekiz de buradan geldi. Devam oğlum. Ay, minör ve mini de geldi. Minör ve mini de geldi. Buradan da aldık oğlum. on üç bin iki yüz. on üç bin iki yüz. Gelsin paralar. Bu kadar ya. Bu kadar oğlum ya. otuz bin liraya da geçtik. Haydi oğlum devam et. Lan be. Bir tur daha yap. Neyse güzel güzel. Devam oğlum. Bak. Neyse arkadaşlar otuz bir bin lira buradan aldık. Kasamızı bayağı bir katladık diyebiliriz. Şöyle bir kırk bin lira artıdayız. Gayet iyi abi, gayet iyi. Hiç yani üzmedi bizi. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Güzel bir kırk bin lira artı yaptık. Kasamızı güzel bir yere getirdik. Benim için yeterliydi. Sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.